Şimdi önce şöyle bir genel bir hatırlatma yapayım. Geçen hafta tasarımda bırakmıştık. İşte robotumuzu kontrol ediyorduk. Robotun ileri geri sağa dön, sola dön, dur, işte sol farı yak, sağ farı yak, kornayı çal gibi fonksiyonlarıyla ilgili butonlar tanımlamıştık biz geçen hafta. Sonra Bluetooth'la ilgili cihazları listele ve bağlantı yok bileşenlerini yerleştirdik projemize. Ve en son burada bırakmıştık hatırlarsanız. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bluetooth bağlantısını yapabilmem için de etraftaki
Hocam benim ucuna takılmıyor ki.
takılır. Biraz daha dikkatli ol. Benim Bluetooth bağlantımı yapabilmem için ilk olarak etraftaki Bluetooth'u açık cihazları tespit etmem gerekiyor.
Takılmıyor. Hı.
Onun için de ben önce Elements özelliğini alıp buradaki Elements'lerde Bluetooth cihazımızın tespit ettiği etraftaki cihazların adresleri ve numaralarını görüntülüyorum ben ilk olarak list picker'ımda. Sonrasında o adres ve numaralar üzerinde bağlanmak istediğim adres ve isime tıkladığımda Bluetooth bağlantısı gerçekleşmeye başlıyor. Sonrasında Bluetooth bağlantısı gerçekleştirildiği zaman neler yapacağım? Onun için de after picking'i, yani bağlantı sonrası yapılacak işlemlere geliyorum. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz Designer'da ilk olarak biz bir şey yapmıştık. Bağlantı yok diye bir label kullanmıştık. Bu label'ın değişmesi gerekiyor. Ne olacak? Bağlandı diye bir yazı çıkması lazım. Onun için de arkadaşlar ilk olarak label bağlantıyı bir işleme sokmam gerekiyor. Evet, şimdi devam ediyorum. Set label bağlantı text color'a alıyorum buradan.
Ankara'ya kayıtlıydı.
Şunun içerisine yerleştiriyorum. Yani ne yaptım?
Öğretmenim bir tek bu kadar mı yaptınız şimdi?
Evet, şimdilik bu kadar yaptık. Aynen öyle. Label text bağlantının text color'ını kırmızı yapmıştım hatırlarsanız ben işin başında. Şimdi yeşile döndüreceğim. Bunu hatta ilk uygulamada demiştik. Hani bir şey olmadığı zaman kırmızı, gerçekleştirdiği zaman yeşil renge dönüşür diye konuşmuştuk. Sonra istediğiniz renkte olabilir demiştik. Ama biz genelleme yaptığımız için buradaki colors'tan yeşil rengi alıyoruz. Hemen şuradan aldım. Şuraya yerleştirdim. Ben şu anda label bağlantının yazı rengini yeşile döndürdüm. Aynı zamanda da yazıyı da değiştireceğim. Ve buradaki yazıyı bağlantı yoktan bağlandı haline dönüştürmem lazım. O yüzden yine label bağlantıya geldim. Buradan arkadaşlar set text özelliğini aldım. Bakın şunu.
Şu bloğumu aldım. Buraya yerleştirdim ve buraya artık bağlandı yazdıracağım. Onu da şuradaki bir text klasöründen bir tane boş metin kutusu alıyorum. Şunun arkasına yerleştiriyorum.
Hocam, bir saniye.
Tamam, bekliyorum ben. Buraya da
Bağlantıdan text.
bağlandı yazacağız arkadaşlar. Şimdi bağlantı sonrasında ilk olarak label birimizin, yani bağlantı durumumuzu gösteren etiketimizin önce yazı rengini, sonrasında da içerisindeki yazıyı değiştirdim. Bir işlem daha yapmam gerekiyor. Bağlantı sonrası daha doğrusu. O da şu. Hemen list picker'a tekrar geri dönüyorum. Bakın şurada list picker bileşenimiz. Yavaş yavaş anlatıyorum. Çok hızlı gitmeyeceğim. List picker'a geliyorum. Buraya tıkladım. Sonrasında aşağıya doğru iniyorum. Yine buradaki yeşil bloklara doğru gidiyorum yani. Ve list picker'ın arkadaşlar set text bloğunu alacağım. List picker'ın, tekrar söylüyorum. List picker listelemenin set text to bloğunu, yani koyu yeşil olan bloğunu alacağım. Ve bunun içerisine yine yerleştireceğim. Sonrasında ise bunu koyduktan sonra şuraya ne ekleyeceğim? Buraya da arkadaşlar tekrar dönüyorum Bluetooth Silent bileşenime. Yani şu en altta benim Bluetooth bileşenim vardı biliyorsunuz. Buradan mor olan, mor renkte olan call connected address, şu bakın şurada görüyorsunuz. Call Bluetooth Silent bir connected address bloğunu alıyorum ve şu bloğumun içerisine ekliyorum. Şimdi şurada bir eklenti yapmamız lazım. Burada da arkadaşlar bağlantı yaptığımız seçiyoruz yani seçimimizi bağlantı yapacağız diye belirttiğimiz için buradan tekrar list picker'a gelip list picker'ın aşağılarındaki selection bloğunu alıyorum. Nerede? İşte bakın şurada. List picker listeleme selection. Açık yeşil olanlardan arkadaşlar seçiyorum. Bakın şunu bunun arkasına ekliyorum. Bu şu ana kadar iki blok kod yazdım. İki tane grup daha doğrusu. Blok demeyeyim de grup diyeyim. Bir tanesi birinci grubum yani Bluetooth bağlantısından önce neler yapacağımı belirtiyorum. İkinci grupta da Bluetooth bağlantısı sonrası neler yapacağımı belirtiyorum arkadaşlar.
Şimdi ben Bluetooth'la ilgili işlemlerimi tamamladım. Artık robotu, yani şöyle cep telefonumdaki hazırladığım aplikasyon ile robotumu kablosuz bir şekilde Bluetooth'la bağlantısını sağladım. Bundan sonra artık robotumun ne yapacağını bildirmem gerekiyor ben robota.
Hocam.
Söyle. Şimdi hep birlikte şeyi yapmaya başlıyoruz. Robotun hareketlerini kodlamaya başlıyoruz artık arkadaşlar birlikte. Şimdi ben ilk olarak buton ileri ile başlamak istiyorum. Yani robotumuzu ileri götüren blok. Şimdi bu buton ileriye basıldığındayı alacağım. Bakın şuradaki buton ileriye tıkladım. Burada açılan kodlardan buton ileriye tıklandığındayı aldım. Buraya ne yazıyorduk arkadaşlar? Hatırlayan var mı? Hani buton ileriye tıklandığında bir kod gönderiyorduk hatırlarsanız.
Ben hatırlamıyorum.
O da nasıl bir şeydi? Bluetooth Client'tan yapıyorduk o işi. Bakın şuraya geliyorsunuz. Tekrar yine Bluetooth Client'a. Buradan Send Text bloğunu alıyorsunuz. Şuradan geldim. Bakın Send Text. Şuradan aldım bloğu. Şunun içerisine yerleştirdim.
Hocam send text mi hocam?
Evet, Send Text'i aldım şuradan. Şimdi devam ediyorum o zaman. Buradan Math'e gelip şuradan sıfırı alıp şuraya yerleştiriyorum. İleri giderken sıfır kalsın. Yani başka bir şey yapmayalım. Bunları da not almamız lazım.
Neden sıfır hocam? Bir yapsak bir şey olur mu? Değişir mi bir şey?
Hiçbir şey olmaz. Karşı tarafta da ona göre kod yazman gerekir. Zaten şimdi yanınızda bir kağıt kalem olsun.
Tamam.
Onu bir söyleyeyim. Yanınızda bir kağıt kalem olsun ve bu yazdıklarımızı, yani ileri sıfır mesela. İşte sağa dön 1, sola dön 2 diye not almanız gerekiyor. Ki karşı tarafa robota kod yazarken bunları hatırlamanız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Hatırlamazsanız karıştırırsınız. Bu sefer robotun butonuna bastığınızda, ileri butonuna bastığınızda sağa döndürürsünüz robotu.
Hocam o zaman bir saniye.
Tamam. Şimdi devam ediyorum. İleri butonunu hallettim. Şimdi sola dön butonuna geldim. Bunun da yine when click şeyini alıyorum.
Kornayı da yazıyoruz değil mi?
Kısmını alıyorum. Sonra buraya gelip şuraya gelip sağ klikliyorum ve duplicate ediyorum. Buraya yapıştırıyorum. Kısa, kolayca yani. Solu da 1 olarak giriyorum değerini. Durdayım şimdi. Yine when buton duru alıyorum. Şuraya yerleştiriyorum. Yine şuradan duplicate edip durun içerisine takıyorum bunu ve buraya da 2 diyorum.
Hocam bir şey soracağım.
Sor.
List picker listelemeyi hocam biz yazalım mı yoksa list picker 1 diye kalsın mı hocam?
Bir diye kalabilir. Problem yok.
Tamam hocam.
Şimdi bunu duplicate ediyorum komple şu anda. Evet, bu sağ buton sağı işaretledim ve sağ tarafa da 3 dedim. Ne kaldı geriye şimdi? Şimdi ileriyi yaptık. Solu dönü yaptık. Sağa dönü yaptık.
Hocam dur.
Duru yaptık.
Geri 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 geri.
Geriyi ekledik mi? Burada buton geri yok şu an. Ha, varmış buton geri. Tamam. Onu da yapalım. Buton gerinin üstüne geldim. Ben buton geri click'i aldım.
Hocam ben direkt direkt şey yapıyorum.
Kopyalıyor musun?
Klik, evet, direkt komple.
Evet. Güzel.
En baştan.
O da olabilir. Bunu 4 yapıyorum şimdi. Yani geri gitme fonksiyonunu 4 yaptım. Sonrasında ne kaldı geriye? Şimdi şöyle sağ far, sol far ve korna kaldı şu anda. Hemen onları da tamam, bekliyorum ben, sıkıntı yok.
Hocam bir dakika.
Şuraya sağ far dedim. Sağ farı 5 yaptım. Bu sefer sol far diyelim. Sorun yaşamamanız lazım. Şimdi biz kaç buton kullanmıştık? Bir bakayım design'dan. Ona göre
Evet, bir tek korna kaldı sanırım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
İleri, sol, sağ, duru, geriyi yaptık.
8 tane buton kullanmışız.
7 tanesini yapmışız.
Evet, 8 tane de şey kullanacağız. Hayır, 8 tane yaptık. Neden? Çünkü sıfırdan başladık. Değil mi Selen?
Yani ben daha şey yapmadım.
Ha, kornayı yapmadın.
Korna olanı yapmadım.
Tamam, doğrudur.
Ne dediniz?
Ders de zaten tamamlanmak üzere. Teneffüsten sonra robotun şey kısmına, kod kısmına, robot tarafına geçeceğiz. Şu ana kadar aplikasyon tarafını yaptık. Teneffüsten sonra robot tarafındaki kodu yazacağız. Robotun içerisine atacağız.